Falan.
Tabii kendine iyi bak, sakın sigara içme.
Aa, evet. Sakın içme.
Yani sakın sigara içmen.
Evet.
Ben gibi olursunuz sonunda içerseniz. Onun için içme.
Aynen. Evet.
Ah otuz sene önce bıraksaydım.
Emeği yağlı olsun, yüzü gülsün. Allah'ım hayırlı nasipler olsun.
Tabii.
Varmış, bir varmış, bir yokmuş. Hava zaman için kabul zaman için. Periye permanken, devaya permanken. Annesinin besine çıngır mıngır tayanıkan bir eşe varmış.
Babaanneyi gördüğünde sevindin mi?
Evet.
Sağ olun. Ya.
Nereye gidiyoruz?
Yarın gidecek olsak imkan yok gayrı.
Hazıma amcanın evine.
Amca.
İmkan var kana değerlen.
Hazıma amcanın evine.
Hamza amcanın evine sonra gidelim, tamam mı?
Gidelim dedim sana işte.
Hayır.
Kapıda öldürse bir şey yok.
Tamam, gidelim. Buradaki işimizi bitirelim, oraya gidelim, olur mu?
Hı hı.
Tamam. Anne. Manzaran çok güzelmiş. Manzaranı çok beğendim.
Şöyle orada çek gayrı.
Video çekiyorum. Manzaran çok güzel ama.
Hmm, iyi.
Anne, güneş güzele vururmuş.
<laughs> Orada zaten.
<laughs> Sana vuruyor şu an güneş.
Orada zaten.
Bak oraya gittiler. Kapalı herhalde. Giremediler.
Sen de gideceksin oraya ineceksin.
Ya gerek yok. İçeri giremedikten sonra.
İneceksen. Yani inmeyeceksen onlar geçsin gel.
Yok, inmeyeceğim. Onlar geçsinler.
Terası kapatmışlar.
Kapatmışlar. Ama niye kapatmışlar ki?
Yani so soğuk diye kapatmışlardır şimdi soğukta.
Herhalde soğuk diye. İnsanlar kardan mı? He. Kardanmış. Kar yağdığı için.
Hmm. Kayar şey olur.
Anne burası sıcak değil mi? İyi. Baksana manzarası falan güzel. Baba sana gizli çekim yapıyorum.
Gizli çekim mi?
<laughs> Evet. <laughs> Kadir. Kadir. Şş, baba üst düzelt. <laughs> Direkt üst düzelt. <laughs> Tamam çektim.
Gel gel Hacı bak. Hacı Evat gel buraya.
Acaba? <laughs>
Benim akşama da çok çektiler, sen çekin.
Geç anne birlikte çekeyim.
Gel.
Geç geç.
Şuraya oturun.
Otur, oraya otur.
Buraya oturun gayrı.
Nereye hoşuna giderse oraya otur.
Oh.
Gel oğlum sen de oraya otur.
<laughs>
Aa tabii ya.
Turu doluydu.
Nasılsın anne?
Çok iyiyim. Allah'a şükür.
Nasılsın baba?
İyi iyi.
Allah'a
<laughs> Nasılsın
Allah.
E, iyi de adet olmuş galiba
Kadir?
İyi iyi.
ya.
<laughs>
<laughs> Sizi videoya çekiyorum önce.
Evet.
Alın birer birer alın.
Tamam.
Ben alırım, siz alın mı? Al baba şunu.
Bir tane bana verme be. Bir tane
Niye?
Bu videoları Duru Mila'ya hatıra olarak kaldıracağım.
demin ben yedim.
Ona söylemek istediğim bir şey var mı anne? Gelecekte.
<laughs>
O şimdi şey çalışmıyor değil mi?
Gelecekte ne dersin?
Arabayı, şey, araba demişim ben.
Gelecekte Allah bol şansın etsin.
Kapı e,
Amin.
Emeği yağlı olsun, yüzü gülsün.
zili.
İnşallah.
Korku.
İnşallah hayırlı nasibi çıksın.
Ne, o, açmadı ya aşağıya.
<laughs> O konuda emin değilim anne.
Onu diyor.
<laughs>
Formülünü bilmiyor.
Hayırlı Allah, Allah hayırlı
Formülünü bilsek açtı bir kere.
Açtı mı?
nasipler versin.
Hmm.
Baba, Duru Mila bu videoyu seyrettiğinde ona ne diyeceksin gelecekte?
Anlayamadım ki.
Gelecek.
Bu videoyu çekiyorum.
Ha.
İleride büyüdüğünde seyrederse ona ne mesaj vermek istersin?
Ha.
Ne dersin ona diyor.
Tabii tabii.
Bir mesajın var mı gelecekteki Mila'ya?
Ha, nasıl yani?
Kendine iyi bak falan.
Tabii kendine iyi bak, sakın sigara içme.
Aa, <laughs> evet. Sakın içme.
Ha, sakın sigara içmen.
Evet.
Ben gibi olursunuz sonunda içerseniz. Onun için içmen.
Aynen. Evet.
Ah otuz sene önce bıraksaydım.
Emeği yağlı olsun, yüzü gülsün. Allah'ım hayırlı nasipler olsun.
Tabii
<laughs> Nasıl?
Allah yardımcısı olsun. En önemli kelime o.
Amin inşallah.
Allah onun yardımcısı.
Allah sağlık versin. En önemli tabii sağlık versin.
Allah sağlık sıhhat versin, Allah'ım yardımcısı olsun.
Sağlık versin, yardımcı olsun. Öyle mi? Ha.
Olmadı.
Ha. Ha şöyle zorla alacak. Ha. Görme bir anan ama.
Öyle
La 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 la.
Yaptı. Aldı.
Başardın mı?
Evet.
Nasıl başardın?
Başardı.
Kaç bu?
Başardı.
iki sıfır.
Yani küçük mü?
Hadi gel gayrı.
Hadi söz verdin işte ya, parayı alınca geleceydin ya.
Evet. Kaçtı.
Hile yapıyor, hileci.
<laughs> Kaçtı. <laughs> Hile mi yaptın Mila? Hile yaptın değil mi? Ama hile güzel bir şey değil. <laughs>
Seni kandırdım demek istiyor.
Alıyor.
Sen var değil mi?
Ne çenkin diyor, hep bir burada açarız.
Nasıl? Nasıl?
<laughs> Kapının kapının altına ben e, fitil yapıştırdım. Hava e, soğuk geliyor diye.
Mila da arabada.
Kapı birazcık sert kapanıyor şimdi.
Daha önce de görmüştüm bu arabayı.
Böyle onu biraz bastırarak kap.
Çorba dağıtmışlardı. İyi sağ olsunlar. Allah razı olsun. Bir sürü insan sevindi.
Hı.
Ay ne güzel.
Gel. Gel. Bir hadi gidelim.
Arabaya dokunacak.
Arabayı... <laughs> Hah gittiler. Dede hoşça kal de. <laughs> Ne diyeceksin dede?
Hoşça kalın.
Hadi Allah'a ısmarladık. Kendinize iyi bak.
Kendinize iyi bakın. Mila hoşça kalın de. <laughs>